Benim o eve dönmek için bir sebebim yok Aylin.
Ben sana herhangi bir sebep yaratmaya falan çalışmıyorum yalnız. Böyle sevimli görünmeye çalışmak gibi bir derdim de yok. Yağız'ın seninle arasındaki bağ gerçekten çok önemli.
Bundan sana ne?
Nergis, sen farkında mısın bilmiyorum ama o seni biraz da annesi gibi görüyor.
Ne yüzle bunu söyleyebiliyorsun ya? Ne yüzle annemin adını ağzına alıyorsun? Hiç değilse bunu yapma ya.
Hiç değilse mi? Bir dakika, ben sana ne yaptım Nergis? Söyler misin? Hani ne yaptım ben sana? Ne yaptım? Ha, annenin ölümünü fırsata çevirdim değil mi? Evet, yani sen tam da böyle düşünüyorsun değil mi?
Evet, bunu düşünüyorum.
Sen hiçbirini sevdin mi Nergis? Şöyle adam akıllı gerçekten sevdin mi? Sevmedin. Sevmedin, o yüzden de bilemezsin. Ben babanı çok sevdim. O da beni sevdi. Sen istediğin kadar karşı çık, altında başka şeyler ara. Ama gerçek bu, yani bu kadar basit.
Basit, öyle mi?
Evet, basit. Sevmek basit bir şeydir çünkü. Böyle komplo teorileriyle içinden çıkılmaz bir hale getirmenin manası yok.
Bitti mi?
Yağız çok mutsuz. Ya senin yokluğundan dolayı çok mutsuz. Tamam, oraya gel, benim yüzüme bile bakma. Babanla da konuşma istemiyorsan. Ama onu bugününde yalnız bırakma.
Ya seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Sadece o değil. O evdeki herkes beni ilgilendiriyor.